Bir kişiyi düşünün ki Allah'ın rızasını kazanmak için ilim tahsil edeceğine dünyalık bir şeyler elde etmek için ilim öğreniyor. İlim, bilgi niçin öğrenilir? Allah'ın rızasını kazanmak için. Elbette bununla birlikte onu uygulamak için, başkasına aktarmak için. Ama bunların hepsinde Allah'ın rızası vardır değil mi? Adam bunun için öğrenmiyor. Ya niçin öğreniyor? Ben bir yere hoca olursam işte maaşım yükselir, bana hoca derler, peşimden gelirler, saygı gösterirler, altımda arabam olur, etrafımda korumalarım olur. Örnekleri çoğaltabiliriz. Şöyle olur, böyle olur. İşte başından beri, küçüklüğümden beri devamlı yarıştığım kişiye üstünlük sağlamış olurum. Benim diplomam şöyle, onunkisi hava atarım insanlara düşüncesiyle ilim tahsil ediyor. Adam diploma alıyor. Niçin diploma alıyor? Daha fazla maaş alayım, biraz daha maaşım yükselsin diye, bana hoca desinler diye, falan mezunu olduğumu her tarafta söyleyerek, göğsüm kabararak insanlara hava atayım diye. Bu sebeple yapıyorsa bir insan. Şimdi hadisi dinleyin. Tekrar ediyorum hadisi. Peygamberimiz diyor ki Allah rızasını kazanmak yerine dünyalık bir takım menfaatler için ilim öğrenen kişi. Lem yecid arfel cenneti yevmel kıyame. Kıyamet günü cennetin kokusunu bile duyamaz. Bırak cennete girmeyi. İlim, bilgi insanı cennete götürmez mi? Bak alimin, meleklerin bile dua ettiği kişi olduğunu söyledikten sonra Peygamber Efendimiz. Bu alim insanın bırak cennete girmeyi, cennetin kokusunu bile duyamayacağını söylüyor. O kadar acayip. Niçin? Çünkü sen niyet, niyet, niyet var ya, o niyet baştan. Hani Riyazu Salih'in ilk bölümü niyetti. Öyle başladı İmam Nevevi rahmetullahi aleyh. Niyet var ya, işte o insanı ya o tarafa ya bu tarafa götürüyor. Allah rızası için yap bu işi. Zaten arkasından dünya geliyor. Sen kimi gösterebilirsin ki ilim yoluna Allah rızası için girmiş de aç kalmış, açıkta kalmış. Gösterebilir misin böyle birisini? İnan ki gösteremezsin. Yani hocalarımdan duyduğum ve şu yaşıma kadar etrafımda gözlemlediğimden dolayı söylüyorum bunu. Yok, gösteremez. Niçin? Allah rızası için yola çıkanı Allah yolda bırakmıyor. Kimseye muhtaç etmiyor. Sen Allah rızası için yap. Dünya arkandan geliyor zaten. Ama sen dünya için yaptığın zaman dünyaya sahip oluyorsun. Ama ahirette hiçbir şeye ulaşamazsın ona göre.